Ya Allah. Bu çocuk nereye kayboldu böyle? Onun için endişeleniyorum.
Telefonunu da açmıyor.
Abi ofisi arayabilirsin. Personel nerede olduğunu biliyordur.
Ofisi de aradım, 4'te çıktığını söylediler bana.
Olamaz.
Bence sen arkadaşlarını ara. Kimdi onlar? Ferhan ve Cüneyt.
Baba onun nerede olduğunu bilmezler.
Hiç bu kadar sorumsuz olmamıştı. Bize hep haber verirdi.
Çok korkuyorum ya gidip bir hata yaparsa.
Nasıl bir hata mesela? Anne, sen konuşur musun?
Ben... Neden? Kim o?
Anne, Kiran'ın annesi arıyor ama onunla konuşmak istemiyorum. Lütfen, lütfen sen aç.
Alo?
Söyler misin? Saygın insanlar böyle mi yapar? Başka insanların evine girer, bir kızın elini tutar ve onu kaçırmak mı ister?
Ne demek istiyorsun? Ne söylemeye çalışıyorsun?
Lütfen küçük oğluna biraz terbiye ver. Yoksa kötü olacak. Bugün benim evime geldi. Önümüzde Ujala'nın elini tuttu ve eğer onu Ujala ile evlendirmezsek kaçacaklarını söyledi.
Ne?
Estağfurullah, ömrümde bu kadar utanmaz birini ne gördüm ne duydum. Ujala'nın elini tuttu ve onu götürmek istedi. Onu zar zor durdurmaya çalıştık. Sonra Bahtiyar onu evden dışarı attı. Ama o o kadar inatçı bir çocuk ki asla laf anlamıyor. Lütfen oğlunu en kısa sürede evlendir. Zaten herkesin diline düştük. Daha rezil olmak istemiyorum artık. Hüda Hafız, oğlunun anlamasını sağla.
Anne. Anne. Anne ne oldu anne?
Ya
Ne oldu?
Anne.
Hey bak,
Ben su getireyim.
Su getir. Hadi.
hastaneye ara hadi.
Allah'ım.
Sakin ol.
Endişelenme.
Ah. Ay ya Allah.
Üzülme, her şey düzelecek.
Anne lütfen güçlü ol.
Beni dinle. Karın için birkaç düğün kıyafeti almam gerekiyor.
Al işte, yine başladın. Benim hiç param yok. Lütfen git onu anneme sor. Bütün parayı o saklıyor.
Annem sadece 50.000 rupi verdi ama çarşıdan o kadarcık parayla ne alabilirim? Bizim gibiler için bütün her şey çok pahalı. Hem senin karın için biraz birikimin olmalı.
Benim bir birikimim yok. Ben de senin gibi fakir biriyim.
Neden? Dükkandan 35 bin rupi kira almıyor musun? O paralar nerede?
Bu evin masrafı da 35 bin zaten. Ve yardımcımız Sidra aylık 10 bin alıyor.
Onu işten kovsana. Artık gelin geliyor. Hizmetçiye ne gerek var?
O hanımefendi, o hizmetçi falan değil. O evimizin üyesi, çalışanı, annemin bakıcısı. Anladın mı? Eğer onu kovarsam anneme kim bakacak peki?
Karın bunu halleder. Biliyorsun, o akıllı ve eğitimli bir kız. Ve dinle, artık sorumluluk sahibi ol. Senin de para kazanman gerekiyor. Yoksa böyle evde keyfine bakıp karının kazancıyla mı yaşamaya karar verdin?
Ne? O iyi para kazanıyor mu?
Evet, duyduğuma göre maaşı iyiymiş.
Ha, o artık o işi bıraktı.
Ne? Neden? Neden ayrılmasını istedin?
Bunu ben istemedim. Hatta çalışsın dedim ben. Ama o adam bu haberi kimden duymuştum? Aa, Bahtiyar. Bahtiyar abi söyledi.
İyi, tamam. Bu eve geldiğinde hepimizin fakir olduğunu görecek ve iş aramaya başlayacak. Para kazanmak isteyecek. Ayrıca bir gerçek var. Seçimin çok iyiymiş. İlk başta kızmıştım ama geçti. Şu zamana kadar hiç kimse ailemize bu kadar güzel ve akıllı bir kız getirmemişti.
Artık kardeşine inandın mı?
Bütün ailede annemiz gibi bir kadın yok. Kıyamet kopacak ama öksürüğü bitmeyecek. Geliyorum.
Ah anne. Bundan sonra daha iyi bakılacaksın. Ujala.
Süheyb?
Süheyb, buraya gel.
Evet.
Nereden geliyorsun? Bütün gün neredeydin ha? Kaç kez ofisini aradım, orada da yoktun.
Telefonu da açmadın. Burada ne kadar endişelendik, haberin var mı senin?
Süheyb, sana bir şey soruyorum. Nereden geliyorsun?
Baba ben...
Söyle. Dinliyoruz. Neredeydin ha? Bize Ujala'yı evinden kaçırmak istediğini söylemeyecek misin?
Abi.
Bunu size kim söyledi?
Birkaç saat önce Zerbab'ın kayınvalidesi aradı. Oraya gidip onları tehdit ettiğini de söyledi. Eğer Ujala ile evlenemezsen onu hemen oradan kaçıracağını söylemişsin.
Ne?
Güzel. Bir bu kalmıştı. Bunu da yap hadi.
Anne bu yalan. Çok şaşkınım. Yani o yalancı kadına güveniyorsun ama bana güvenmiyorsun ha?
Evet, artık kimse sana güvenmiyor. Hiçbirimiz. Bizim tekrar tekrar gururumuzu kırdın. Oraya gitmeye nasıl cüret edersin sen? Kiran, daha Kiran'ı affetmedik ama sen... Ben yaşadığım sürece bu olmaz Süheyb. Eğer bir daha karşımda o kızın adını anacak olursan seni hayatım boyunca affetmem.
Anne inan bana, oraya gittim ama asla böyle şeyler söylemedim.
Peki sonra ne oldu? Neden gittin oraya? O aileyle nasıl bir bağın var?
Sen sus.
Abi.
Sus, çünkü bunların hepsi senin karın yüzünden oldu. O aşağılık ve dolandırıcı kadın yüzünden benim annem artık hiçbir söylediğime inanmıyor.
Süheyb!
Öyle mi? Ha?
Abi.
Sen kim oluyorsun da benim karıma laf ediyorsun ha?
Süheyb!
Zerbab!
Abi.
Eğer o benim karım
Kimsin sen?
Durun!
olsaydı boşamak için bir dakika bile düşünmezdim.
Zerbab!
Yeter!
O oğluna sessiz olmasını söyle, yoksa onun canını alırım, öldürürüm seni.
Dur evladım dur, yapma, ayıptır, dur, durun!
Abi. Yeter.
Ujala'yla ister evlenirim, ister evlenmem.
Abi yeter.
Sen ve o yalancı karın benim işlerime karışamazsınız.
Süheyb!
Süheyb! Bu saçmalık nedir? O senin abin. Ve ayrıca o kıza bir eş bulmuşlar. Ve 2-3 gün içinde nikahı olacak. Anladın mı beni?
Ben bu evliliği kabul etmiyorum.
Senin kabul edip etmemen önemli değil. O onların kızı ve istediği kişiyle evlendirirler. Sen kimsin ki sorun çıkarıyorsun?
Baba ben Ujala'yı çok seviyorum. Onu görmeden...
Yeter! Süheyb,
Ben buna dayanamam. O başkasıyla evlenemez.
artık odana gidebilirsin.
Baba, anne, lütfen bu kez beni destekleyin. Bilmiyorum Kiran yengem size neler söyledi ama benim mutluluğumu yok ediyorsunuz şu anda. Lütfen bana destek olun. Siz ailemsiniz.
Süheyb, sana hemen odana git diyorum, sonra konuşuruz.
Baba, Allah aşkına beni dinle. O çok iyi bir kız. Ben onunla evlenmek istiyorum. Onu şerefiyle eve getirmek istiyorum.
Yeter Süheyb. Yeter. Bu kadar yeter. O kızla ilgili konuşmaya devam edersen çok kötü olacak.
Unuttun mu? O kız yüzünden baban seni karakoldan topladı. Bütün dünyaya rezil olduk. Bu kadar çabuk mu unuttun?
Hadi Süheyb odana git.
Gitmeyeceğim. Beni dinleyeceksiniz.
Sana odana git diyorum.
Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.